Sandalyemizi, masamızı, yiyecek çantamızı aldık. Şimdi Yıldız Parkı'nda nerede oturalım diye sağa sola bakacağız. Eğer sandalyeniz ve masanız yoksa burada oturabileceğiniz gayet güzel piknik masaları da var. Ama biz insanlardan daha da uzaklaşmak için kendi yerimizi seçeceğiz. Şuradaki çift gibi biz de sandalyemizi, masamızı güzel bir yere kuracağız. Geçen geldiğimizde sincap görmüştük. Bakalım bu sefer görecek miyiz? Yerimizi bulduk. Kendimize bir tepecik bulduk. O çantamızda yiyeceğimiz ekmeklerimiz var, kahvemiz var, çikolatamız var.
Yeme içmeye gelmişiz sanki.
Yeme içmeye geldik. Evet, kekimiz var. Plastik çatal bıçaklarımız var. Peçetemiz ve ekmeklerimiz var. Şimdi bu çantamızın içerisinde de güzel bardaklarımız var.
Virüs zamanı kapalı yerlere gitmeyi tercih etmiyoruz. Bu sebeple de İstanbul'da açık alan nereye gidebiliriz diye devamlı arayış içerisindeyiz. Yıldız Parkı'na geldik birkaç kere ve çok hoşumuza gitti. Hatta sorgulamamıza sebep oldu. Biz neden hep kapalı mekanlara gidiyormuşuz? İşte Beşiktaş'ın ortasında kocaman bir orman var ve sadece virüs sebebiyle buraya geldik. Nefes almak için. Ve farkına vardık ki aslında daha önce gelmemiz gerekirmiş. Böyle güzel bir ormanda, yeşillik, doğa, temiz hava daha keyifli oluyor kesinlikle. Kahvemizi alıyoruz, kurabiyemizi, kekimizi, işte yiyeceklerimizi hazırlıyoruz. Yani bunu, bunu hazırlarken de çok eğlenceli oluyor. Burada kitabımızı okuyoruz, muhabbet ediyoruz.
Dışarıdan biri gelmek istese ne kadar verecek? Otoparka ya da işte buraya giriş ücreti var mı?
Otopark imkanı var. on T L ücret ödüyorsunuz otoparka. Masanız, sandalyeniz varsa istediğiniz yere oturabiliyorsunuz. Eğer masanız, sandalyeniz yoksa burada zaten bir sürü bank var. Kendi yiyeceğinizi, içeceğinizi getirip bu banklarda istediğiniz kadar saatlerce oturabiliyorsunuz ve bunun için herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Arkadaşlarınızla burada piknik yapabilirsiniz. İçeride iki tane kafe gibi bir yer var, restoran var.
Beltur'un, belediyenin şeyi var.
Beltur'un değil mi?
Ha.
Beltur'un, Beltur'a ait. Aslında köşk. Ee, bu köşkü restorana çevirmişler. Buraya geldiğinizde restoranda da vakit geçirebilirsiniz. Tuvalet var. Temiz de gayet.
Temiz temiz gayet güzel.
Hatta şeyle, İstanbul Kart'la ödeme yapabiliyorsunuz. Aslında burada olmak çok keyifli, değil mi?
Ne?
Püfür püfür esiyor, kuş sesleri, arada sincaplar çıkıyor. Karıncalar oluyor. <laughs> Güzel yani. Evet, keyifli. Kocimle keyif yapıyoruz. Bugünün de sonuna geldik. Pılımızı, pırtımızı. <laughs> Ayağım kayıyor da. Şimdi yürürken biraz yokuş aşağı iniyoruz. Öyle keyifli bir günün sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.